Belediye reisimiz şimdi Allah var iyi. Belediye reisimiz iyi ama bizim mahalleye şey gelmesi lazım.
Bir milyon var mı? Bir milyon var mı?
Yani iki sefer gelmesi lazım bizim. Bir tek sefer geliyor. Bir tek sefer de yetmiyor. Yani öyle de sabahtan gelip öğleye kadar hepsi batıyor gidiyor yani. Yine atıyorlar dışarı. Yeterli değil yani. Yeterli değil. İki sefer olsa ben muhtarız, ben azayım. Ya Kamberiye mahallenin azasıyım. Yani söyledim. Bir iki sefer geldiler, iyi oldu yani, güzel oldu. Yani öyle de geldiler sabahtan ama birkaç gündür, bir 10-15 gündür bir sefer geliyor. Bir sefer de geldi mi ağlıyor götürüyor. Öğleden sonra kötü oluyor. Yani bir misafir eve götüremiyoruz. Götürdüğümüz zaman utanıyoruz. Öyle olmaması lazım. Yani bunu yetkili kişilere eylesinler, çok iyi olur. Çok iyi olur yani, çok iyi olur. Şimdi sen benim misafirimsin. Ben sana götürsem o pisliğe bakıyorsun, şeye bakıyorsun, adam mahcup oluyor. Allah devletimize zavallık vermesin. Devletimiz yine başımızdadır. Büyük bir güvencemiz var. İnşallah iyi olur. Allah kimseyi bayraksız etmesin, devletsiz etmesin. Yani Allah'a güveniyoruz, devletimize güveniyoruz. Devletimiz de sıkıntıya girdi bu depremden dolayı. Allah yardımcıları olsun.